Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine ee, geçen dersten de bildiğiniz gibi parçalar üzerindeki özelliklere anlatmaya devam ediyoruz. Yani burada şimdi Adjust Quantity kısmının altındaki transferin transfer özelliğine bakacağız. Ama onu geçmeden önce ilk önce şu parçanın içine çift tıklayıp girdiğimizde şuradaki bir defa giriş yaptığımız alanlara çift tıklayıp üzerindeki şeyleri değiştiremiyoruz. Bir defa girdikten sonra sabit bir şekilde kalıyor bunlar arkadaşlar. O, o yüzden giriş yaparken dikkatli yapmanızı size tavsiye ediyorum. Mesela örnek görüyorum, siz giriş yaparken şuraya mesela Serkan Bey üç bin beş yüz tane giriş yapmış ama fazla girmiş mesela. Onu dediğim gibi işte geçendeki gibi fazla girişleri böyle tekrardan adjust kısmına gelip düşüm yaptırabilirsiniz. Kaç tane girildiyse yanlış giriş yapıldı falan diye yazabilirsiniz. Mesela fazla giriş yapıldı beş yüz tane, örnek veriyorum. beş yüz işte buraya yazabilirsiniz. Referansın ne? Giriş hatası diyebilirsiniz. Yanlış giriş yapıldı diyebilirsiniz. Mesela buradan tarih seçebilirsiniz istediğiniz gibi. Save derseniz buradan düşüyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Aynı şekilde eksik giriş yapıldıysa da adjust kısmına gelip yine tekrardan e, giriş yapabilirsiniz. Arttırabilirsiniz yine aynı şekilde. Yine şurada ikinci sekmeye gelip arttırabilirsiniz bunu. Biz şimdi e, transfer kısmına tıklayalım. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir özellik gelecek. İşte nereden nereye aktarmak istiyorsunuz diye. Ee, size ilk önce şunu söylemek istiyorum. Ben de Site bir, Site ikide iki tane depom var. İşte burada bu depolar var. Ben de oluşturmuştum. Ben size bunu ileride göstereceğim. Şu an sadece siz transferin ne işe yaradığına odaklanın arkadaşlar. Şimdi bu depolar yeni bir ev gibi düşünebilirsiniz. Sıfırdan hiçbir şey içerisinde yok. Mesela şunun içerisinde gördüğünüz gibi ben şimdi depo bire geçeceğim. Bir ev gibi düşünün. Bu depo üzerindeki işlemler, siz bir eve transfer yapacaksınız. Mesela şu parçayı diğer depoya geçireceksiniz. Transfer edeceksiniz. Onu yapıyoruz mesela şimdi. Ee, bu oka tıkladıktan sonra Adjust Quantity'ye gelip transfer'e tıkladığınız zaman nereden yapacağını söylüyor. Ben şu an Site birdeyim. Site birden Site ikiye geçir diyor. Hangi tarafa geçireceksiniz? Birinci kısım nereden? İkinci kısım nereye olduğunu söylüyor. Siz ikinci kısım seçiyorsunuz. Nereye göndereceksiniz? OK diyorsunuz. Ben diyorum ki kaç tane göndereceğim buraya? bin tane göndereyim diyorum. İşte ne için gönderiyorsun? Ben işte proje iki için göndereceğim diyorum. Buradan save diyorum. Sonra direkt işte artı işareti geldi buraya, görüyorsunuz. Diyor ki bak site ikiye bin tane gönderdin sen diyor. Bunu buradan da bu şekilde site işte depo birdeyken, birdeyken bile görebilirsiniz. Böyle artıya tıklayıp bu işaret geliyor. Direkt buradan site ikiye tıklayıp, yani depo ikiye tıklayıp oradan da görebilirsiniz. Sonra yine bu depoya e, buradaki artıya tıklarsanız diyor ki depo birde de üç bin beş yüz tane var diyor. Depolar arası böyle senkronizasyon, senkronizasyon bir şekilde sana gösteriyor. Bak şu kadar adedinde var diye anlatıyor sana.
Şimdi bunu nasıl bir işlem oldu? Site bire gelelim. History kısmına bir tıklayalım arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar bakın işte Osman adlı kişi diyor. Transfer yapmış. Nereden? Yani site birden, yani depo birden depo ikiye bin tane senin depo birinden çıkış oldu diyor. Proje, proje iki için böyle bir referans da vermiş mesela. bin tane çıkışın oldu senin depondan diyor. Tamam, ben depo ikiye geçeceğim. Buraya geçince nasıl bir hareket oluşuyor? Oraya bakınca da gördüğünüz gibi bakın burada da diyor ki senin depo birinden e, bu depo ikiye, yani şurada da gösteriyor gördüğünüz gibi bin tane in diyor, giriş oldu. In tarafı giriş kısımlar, out tarafı çıkış kısımlar oluyordu arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şimdi e, ben istersem bu depo ikiden de, yani her depolar arası bu şekilde transfer yapabilirim arkadaşlar. İster depo ikideyken e, transfer yapabilirim. İster depo birdeyken bile depo ikiye, e, depo birdeyken bile depo ikideki e, transferleri yapabilirim bu şekilde bu tarafa. Mesela az önce ne yaptık? Depo birdeyken depo ikiye yaptık. Aynı şekilde buradaki mantık bilen depo ikideyken depo bire de yapabiliriz. Ama ben depo birdeyken bile depo ikiye, e, depo birdeyken bile depo ikideki e, malzememden depo bire transfer yapabilirim. Onu nasıl yapıyorum? Şurada yine aynı şekilde Adjust Quantity'ye tıkla, tıklayabilirsiniz. Az önce şu özellik gelmedi. Bir defa böyle bir tıklama yaptığınız için geldi gördüğünüz. Bir defa aktarım oldu diğer depoya. Artık bu şekilde bir özellik açılmış oldu. Move. Direkt buna tıklayıp da gidebilirsiniz. Ee, ona tıklamadan direkt şuraya Adjust Quantity'ye tıklayıp da gidebilirsiniz. Buradaki Move dediği direkt aktar diyor sana mesela. Bu özellik yeni açıldı şu an az önce. Gördüğünüz gibi. İlk işlem eskiden böyle bir işlem olmadığı için size az önceki şu özellik e, gözükmüyordu. Hatırlıyorsanız şuradaki özellik gözükmüyor. Sadece şu Adjust Quantity özelliği gözüküyordu arkadaşlar. Şimdi biz buna tıklayıp da yapabiliriz aynı mantığı ya da şuna tıklayıp da Adjust Quantity. Şimdi nereden diyor sana? Ben site ikiden site bire transfer olsun. Kaç tane göndereceğim ben buraya? beş yüz tane, bin tane göndermiştim ya, şimdi beş yüz tane gönder diyeceğim. Yine proje iki diyeceğim ya da farklı bir şey de yazabilirsiniz. Tarihi belirliyorsunuz. Save diyorsunuz. Bakın dört bin oldu birinci depo. İkinci depomda kaç tane kaldı? beş yüz tane kaldı. Bunun hareketlerine bakalım arkadaşlar. History kısmına tıklayınca gördüğünüz gibi senin depona beş yüz tane giriş oldu diyor. Bak in kısmında site ikiden site bire aktarım yapılmış, e, giriş yapılmış o şekilde. Şimdi depo ikide ne, nasıl bir hareket oluşmuş ona bakalım. History kısmına tıklayınca bakın çıkış olmuş. Out kısmına bakınca da çıkış olduğunu söylüyor size arkadaşlar.
Şimdi e, depo bire gelelim arkadaşlar burada. Yani mantık aynı. Şimdi aynı şekilde şunu da göstereyim. Move Quantity'ye tıklayınca da aynı arayüz geliyor. Yani adjust yaparak da yapabiliyorsunuz. Yani bu özellik dediğim gibi ilk defa böyle bir işlemde gözükmüyordu şu kısım. Bir işlem yaptıktan sonra artık bu özellik de daha geldi. Direkt adjust'a tıklayıp direkt bunu transfere tıklayıp o şekilde işlem şey yapmak istemiyorsanız direkt buna bir defa böyle bir tıklayınca otomatik olarak geliyor. O şekilde yani sizin yerinize siz iki defa tıklıyorsunuz. Burada bir defa tıklayıp direkt açabiliyorsunuz. Yani öyle bir özellik gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mesela bir e, bunun bir çıktısını almak istiyorsanız şuradaki kısmın şu alanın komple çıktısını almak istiyorsunuz. <clears throat> Mesela siz on binlerce satırınız vardır, örnek veriyorum. Bu şekilde. Şurada böyle bir more diye böyle bir e, şey çıkıyor. E, özellik geliyor. Bu şekilde şuraya bir özellik geliyor. Buna tıklıyorsunuz bu şekilde. Buna tıkladığınızda işte size bir ilk önce üç bin ya da beş yüz satırlık böyle bir şey gösteriyor. More'a tıklayınca tüm satır böyle gösteriyor arkadaşlar o şekilde. Onu da ilerleyen süreçte girişlerimiz olunca göstereceğim sizlere. Yani şuradaki alan dolunca burada işte more diye böyle bir şey çıkıyor. Onu ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Şimdi biz buradan şu listeyi bir çıkartmak istiyoruz diyelim. Şuradaki Excel simgesi gibi bir şey var. Ona tıkladığınız zaman size soruyor Türkçe olarak mı? Evet diyorsunuz. Next diyorsunuz. Nasıl çıktı alacaksınız? Şuradaki özelliğin semicolon olduğuna dikkat edelim. Şunu seçiyoruz. Buraya ilgili parçanın kodunu yazabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Şu parçamızın kodu neydi? Evet. <clears throat> M nokta par tire bir diyelim mesela. Enter'a tıklayalım. Şimdi gördüğünüz gibi şurada gelmiş oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Tarihleriyle beraber o şekilde geldi. İşte arkadaşlar. Ne girilmiş, ne yapılmış, ne edilmiş. İşte kim girmiş, kim ne etmiş. Sonra işte buradan e, tedarikçilerinizin vesaire kaç tane alınmış vesaire onların da çıktılarına alarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu zamana kadar ne kadar alım yapılmış, bu zamana kadar ne kadar çıkım yapılmış, yani depodan malzeme çıkmış, onların bile analizlerini yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kısacası. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bir sonraki derste e, görüşmek üzere. Bu dersi ben sonlandırıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.